Selamun aleyküm dostlar. Merhabalar, ben Ali Yörük. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür Allah'a çok iyiyiz. Bugün günlerden yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazar günü. Dedik bahçemize gelelim, tepe vurumlarını yapalım. Fidanlarımızı hem bir kontrol edelim. Bu sene biliyorsunuz her yer yağışlı gidiyor. Bizim burası da maşallah bu sene yağışlı geçti. Hatta birkaç gün önce on dokuz Mayıs günü meteoroloji verilerine göre gece eksi bir derece olacak diye gösteriyordu hava durumu. Yani havalar bayağı bir serin geçiyor. Daha suya ve gübrelemeye de başlamadık. Birkaç gün öncesine kadar da yağmur vardı. Bugün nasip olursa ilk gübremizi de ve ilk suyumuzu ağaçlara da vermiş olacağız. Şimdi ağaçlarımızda tam manasıyla bir uyanma yok. Birazdan göstereceğim. Aşının altından patlamalar var. Ağaç hala yeşil. Tutmasında bir problem yok diye düşünüyorum. Budama yapınca da zaten göreceğiz. Tepe vurumunu yapacağız. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hadi gelin birlikte videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ağaç aşının altından patlama vermiş. Yine burada gördüğünüz üzere aşının üst kısmında da küçük küçük bir patlamalar var ama tam manasıyla ağaç hala sıcaklar tam bastırmadığı için bir hareketlenme yok. Yine bu bordo bulamacı uygulamasında bazı kişiler şunu belirtiyor. Ağacın patlamasını bir on beş gün falan geciktirdiği söyleniyor. Belki olabilir. Biz tepe vurumunu yapacağız. Ağacımız gördüğünüz gibi buradan patlamış. Buradan gözler oluşmaya başlamış. Bizim burası Han ilçesi çok soğuk bir yer. Biraz ağaçlar yavaştan geliyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada biraz önce de gösterdim. E, patlamalar var. Aşı yerinden yukarıya doğru üç göz sayıyoruz ve oradan budama yapıyorduk. Eğer mikrosera kullanmışsanız da mikroseradan itibaren üç göz sayıyorsunuz. Ve aynı zamanda şu daha önce yapılan aşının çıkıntılarından parçaları da kesinlikle ne yapın? Kesin, burada kalmasın. Ağacımızın yeşil olduğunu buradan da görebilirsiniz. Kuru değil. Bu fidanı biz şurada gördüğünüz üzere bir, iki ve üç tane göz var. Şu gözün çapraz bir şekilde üstünden ağacımızı kesiyoruz. Birazdan burayı su tutla kapatacağız. Gövdeyi de su bazlı tavan boyasıyla boyamış oluruz. Nasip olursa sulamaya da başlayacağız. Bugün bir de çapa yapacağız altına. Otların basmasına engel olacağız. Dediğim gibi şu aşının fazlalık kısımlarını alıyoruz. Şu alttan süren, aşının altından olan yerleri kopartın. Bunlar aşılı sürgünler değil. Yine biz biraz önce de söylediğim gibi sıfır bir şekilde şuradan şu aşının olduğu yeri alıyoruz. Buraya da su tut sürün. Şu an şurada bir göz görüyorum. Baktığımız zaman Bunda başka bir göz patlağı yok. Tek gözde bırakmayalım. Şöyle yukarı taraflardan muhakkak bir yerden patlak verecektir. Biz şuradan çapraz bir şekilde vuralım bu fidanımıza. Fidanı vurduğumuz zaman fidan yeşil ama üst taraflara doğru gittikçe nemini biraz kaybediyor. Daha üstlere doğru gittiğimiz zaman fidan kurumuş arkadaşlar. Yani bu kısımlar bakın zaten sesinden de belli. Fidan kurumuş artık, soğuktandır ya da başka bir şeydendir. Deneme bahçesini yapmaktaki amaç zaten bu. Bu gibi yeni patlamalar meydana gelecektir bu kısımda. Bunları biz e, büyütmeye odaklanacağız. Bu gövdeyi yine su bazlı taban boyasıyla boyayabiliriz ama kesinlikle şu kısımları e, ne yapacağız? Su tutla kapatıyoruz ki buradan soğuk girip ağacımız ölmesin. Gözler patlıyor. Aşının altından göz patlatmayın. Şu şüpheli olduğu için kestim. Şurada var birkaç tane göz. Bunlardan sürgün almaya devam edeceğiz. Arkadaşlar elimizde su tut diye satılan bir malzeme var. Nalburlardan bulabilirsiniz. Böyle biraz karıştıralım arkadaşlar. Aşı yapmış olduğumuz yere kesinlikle ya su tut ya da aşı macunlarından kesinlikle sürün. Ki eğer sürmezseniz çok sıkıntı, problem olabiliyor. Yani kocaman bir fidan bu şekilde kapatılmadığı zaman budama yerlerinden köküne kadar kuruyabiliyor. Evet. Güzelce kapattık. Aynı zamanda şu yan taraflara da sürüyoruz. Buradan da hava almasını engelliyoruz ağacımızın. Aynı işlemi diğer ağaçta yapıyoruz. Şöyle kenarlara taşacak şekilde yapın. Hava almasın. Patlayacak yerler daha çoktur diye umut ederek geldim. yirmi iki Mayıs dediğim gibi ağaçlar kuru değil ama hala gözler tam manasıyla patlamamış. Yalnız şunu da fark ettik. Bilmiyorum, belki sera kurtarmıştır. Ee, görmüş olduğunuz yerler yeşil. Budadığımız yerler yeşil. Ama onların üst sıraları ki biraz önce bir tanesini kestik, parçaladık. Kurumuş arkadaşlar. Bilmiyoruz, soğuktandır diye tahmin ediyorum.
Dalın iç kısımlarında da herhangi bir soğuktan yanma belirtisi de yoktu. Bilmiyorum, soğuk bir iklimde yeni bir dikilmiş Kasım ayı bir fidandı. Belki etkilemiş olabilir. İnşallah buralardan daha güzel, daha iyi sürgünler alırız diye umut ediyorum. Çünkü aşıların üzerinde gözler var, patlayan gözler ama çok daha yeni ve çok küçükler. İnşallah daha sayısı artar. Sulama ve gübrelemeye devam ettiğimiz sürece daha iyi olacaktır diye umut ediyorum. Buraya da sürelim. Bu bizim tozlayıcımızdı. Tozlayıcıda şu an için ben hiçbir şekilde göz falan görmedim. Yine bir şuradan budadık. Hani yeşil, sıkıntı yok belki ama üst taraflara enerjisi gitmesin. Patlatacaksa altlardan göz patlasın diye ben bunu da budadım. Bu aralardan patlatacaksa zaten patlatır. dört Chandler bir Franquette da vardı bahçede tozlayıcı olarak. Chandler'larda bir sıkıntı yok ve minik minik gözler patlatmış ancak tam manasıyla şeyde bir patlama göremedim. Tozlayıcıda. İnşallah o da patlatır diye umut ediyoruz. Evet arkadaşlar, su tutumuzu da sürdük. Ağaçlarımızın budamasını da yaptık. Size şöyle bir göstereyim tekrardan. Gördüğünüz üzere hem aşı noktasını hem de üst kısımları budadık. Gördüğünüz üzere patlayan nokta var. Yine aynı şekilde burada bir Chandler var. Bu da, bunda da alt taraflarda bir patlama vardı. Bunun da arka taraftan var. Bunda şu an hiçbir patlama yok. Bu zaten tozlayıcı olan Franquette. Onda da bir ses soluk yok. Bu Chandler'ımız, bir diğer Chandler'ımız. Bu da yine buradan patlamış. Bu da yine Chandler'ımız. Bu birkaç yerden patlamış. Budama konusunda şunu da belirtmek istiyorum. Hala e, çiftçilerimiz adam akıllı budama yapmıyor. Şunu biz götürüp bir başkasının bahçesine yapıyor olsak belki küfür ederler bize. Ağacımızı kökünden kestin diye yanlış anlarlar. Ağaç Kasım ayında yeni dikildi. Normalde belki bir bir buçuk metre sürgün alacakken gerekli gübreleme ve sulamayı yaptıktan sonra, kesinlikle bunu atlamayın. Gerekli bakımlarını yaptıktan sonra bir bir buçuk metre sürgün almak var. Ancak bu fidanlar bu yıl işte yeni dikim olduğu için kök gelişimi de devam edecek. Onun için çok bir sürgün almayı kesinlikle beklememek lazım. Nasip olursa eğer ağaçlarımız, fidanlarımız çıkarsa istediğimiz boyuta gelmediği sürece, yani taçlandırma yapabileceğimiz seviyeye gelmediği sürece bunları yani seneye bahar ayında hiçbir şey olmamış gibi Sanki Kasım ayında yeni dikilmiş bir fidan gibi yine böyle köklerinden kesmek zorunda kalacağız. Çünkü ilk yıl fidanın kök gelişimi için geçen bir süre oluyor. Bakalım inşallah biz sürgünü uzatabiliriz. Ee, tekrardan seneye bu şekilde tepe vurum yapmak zorunda kalmayız. Aşının üst kısmından tepe vurum yapmak zorunda kalmayız. İnşallah sıkıntısız bir şekilde büyür. Arkadaşlar dediğimiz gibi hava soğuk geçmişti. Havanın soğukluğundan dolayı suya başlamamıştık. Bugün nasip olursa yirmi iki Mayıs yağmurlar kesildi. Sulamaya başlayacağız. Hem gübreleme hem de sulamayla alakalı da videoları kanala eklerim. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.